Evet arkadaşlar, Murat abiyle beraber yollara koyulduk. Büyükçekmece'ye turna avına gidiyoruz. Doğru mu Murat abi?
Aynen öyle. Bu sefer yakalayacağız.
Alacağız mı bir şeyler abi?
He?
Bu sefer alacağız mı diyorsun?
Bu sefer alacağız inşallah.
İnşallah bol büyük trofeli turnamız olsun. Bugün nasibimizi arayacağız bakalım. Evet, meramıza geldik. Şu an şu buruna yürümemiz gerekiyor. Oraya gidiyoruz. Evet. Abiler hoş geldiniz. Oo Bayram abi. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim. Sandalye mandalye alıyor muyuz abi?
Hasan abi hoş geldin. Tayfun abi hoş geldin.
Sandalye alıyor muyuz oğlum oturmaya?
Abicim sen oturmazsın.
Hasan abi.
Evet abiler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, hazırlıklar devam ediyor.
Evet beyler, toparlanıyorum.
Hava yavaştan aydınlıyor.
Arabayı kilitle.
Buruna doğru yürüyoruz. Evet abiler, hadi düzeni bozmayalım. Tekli yürüyüş kolu. Ben video. Sırayı bozmayalım. Arkada kalmayalım.
Orası daha kısaymış. O on santim navigasyona göre.
Evet. Günde aydınlanmaya başladı. Hava biraz aydınladı. Hemen birazdan atmaya başlıyoruz. Hala yürümeye devam edeceğiz. Evet. Meraya gelenler de var. Biz bir önceki yoldan gelmişiz. İleride normalde bir daha yol varmış buraya geliş ama Tabi biz biraz erken girmişiz. Onunla da biraz yürümek zorunda kaldık. Evet. Gölün güzelliği.
Gelmiyor kanka.
Abi silikon da iş yapıyor. Bak her şey silikon.
He, bana da öyle dedi. Ne gereği var? Bende var dedi.
Evet.
Abi kimseye yaranamazsın.
Video alıyorum beyler.
Bu alemde kimseye yaranamazsın. Ben gidiyorum abi.
Yere gitmiyor. Bekle.
Hazırlıklar tamam. Yarımızı atıyoruz.
Bekle. Sürüden ayrılanı kurt kap kurt kapar.
Baba.
Bekle lan.
Evet. İlk turnamız geldi. Helal.
Balık başladı.
İlk turnamızı Berke aldı.
İlk turnamızı aldık abi.
Evet. Tebrikler Berkeciğim.
Teşekkür ederim.
Tebrikler.
Limit altı.
Hemen boyunu, boyutunu ölçüyoruz. kırk, kırk santim üstü olacak.
Sen ölçebilir misin abi? Sen kırk santim iyi ölçersin.
Biz en iyisi kırk beş altını almıyoruz. İlk balığımız ama biraz limit altı gibi geldi bize. O yüzden salıyoruz.
Salıyoruz. Sürdürülebilir avcılık için.
Evet. Orhan abim salıyor.
Arkadan kova getirmeyin ha.
Hadi bakalım. Evet. Gidiyor.
Balığımız gidiyor.
Abi beni durdurmayın.
Berke devamını bekliyoruz kardeşim.
Emre büyük pense var mı sende?
Büyük, büyük vardı.
Bende var abi.
O.
Bunun boyu güzel Emre. Ee, aşağı yukarı bir elli santim var. Yok.
Heh.
Yok mu?
Yok, kırk beş falan vardır herhalde.
Beş var.
Ölçelim mi?
Ölçelim mi?
Hadi. Evet. Tut abi. Kaç?
kırk beş, kırk, kırk dört, kırk beş santim falan.
Şöyle ölçtük.
Aynen.
kırk beş santim varsa tamam.
kırk beş santim.
Evet, metremiz
Lan dur.
kırk beş santimse limitimize uygun alıyoruz.
Ağzını açması lazım.
Al abi sen bu. Mustafa abi daha yapar. Ben tutarım abi.
Abi bu balık hep bizim orada mı çıkıyor?
İlk tırnağımız kırmızı kafa silikon. Setimiz Monşat statik üç binlik ve baba burada. Yaklaşık elli, elli santimi var. Boyumuz efsane.
Abi göster.
Emre abiden
Oo.
Evet abi. Emre abi efsane bir turna yakaladı.
bir altmışı var herhalde abi.
Fazla abi ne altmışı?
altmış yetmişi var. Çok iyi boy. Tebrikler Emre abi.
Eyvallah Emre'cim.
Kaçırdı abi, çok kaçırdı. Üç tane
Çok
Evet.
kaçırdı.
kaçırdım.
İki tane de kaçırdı biraz önce.
Orada da kaçırdım.
İ- İleride de kaçırmış.
Lan benim aldığımı da çekin lan.
Bu da var ya. Bu da var ya şeyde.
Han nerede?
Orada.
Ne abi?
Ha burada yakında vurdu dipte.
Evet.
Lan ondan sonra.
Evet, ikinci balığımızı da aldık. Standart olduğunu düşünüyoruz.
Boyu gayet güzel.
Evet. Evet, on dokuz Nisan iki bin yirmi beş Büyükçekmece Gölü turna avımız burada sonlandı. Evet abiler, yorumlarımızı alalım. Murat abi.
Güzel abi. on numara.
Hasan abi.
Eh, zevkliydi.
Abi mera çok güzel. Balık varken biraz amatörlüğümüz oldu ama balığı aldık arkadaşlar. Güzeldi.
Evet, Tayfun abi bizi geçen hafta kalkan avına götürdükten sonra bu turna avı biraz bize tabi teselli verdi. Evet Bayram abi, senin yorumlarını alalım.
Arkadaşlar çok güzel bir avdı. Teşekkür ederiz.
Emeği geçenlere teşekkürler.
Vallahi iyi gelmişiz. İlk avımız.
Bu Emre'nin canlı.
İlk
Emre abi.
Bu da benim canlı.
defa denedik. Gayet güzeldi. Emeğinize sağlık arkadaşlar.
Hala hayal görüyor biliyor musun?
Teşekkürler Emre abi. Evet, bugünkü avımızın sonuna geldik arkadaşlar.
Evet bu.
Hepsi güzel boylar. Limit altlarını saldık.
Emre Bey en büyüğü Emre Bey tuttu.
Kaçanlar oldu.
Şu benim.
Çok güzel bir avdı.
Abi canlı çünkü belli.
Koparanlar oldu.
Evet abiler, her şey için teşekkürler.
İlerisi bal kanka.
Gazi Fishing'e teşekkür ediyoruz.
Şöyle yapayım.
Yine kaşıklar iş yaptı bak.
Avımızı bitirdik. Ne düşünüyorsun Murat abi?
Evet arkadaşlar, güzel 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 bir av yaptık.
Şöyle gö göle, göle karşı.
Bu sefer çok zevkli oldu.